Sen Sedef Adası'nın hikayesini biliyor musun? Sedef Adası Prens Adalarından biri işte. Aslında 7 tane ada var. Büyükada, Burgazada, Kınalıada, Heybeliada. Arkasında işte Yassıada var. Sivriada var. Bir de Sedef Adası var. Bir de aslında küçük bir ada var Burgaz'ın karşısında. Kaşık Adası. Bir de kaybolmuş bir ada var. Onu da pek bilinmiyor. Gerçi Büyükada'dan Bostancı'ya doğru giderken görünüyor. Böyle 3 tane ortada, denizin ortasında fener var. O fenerler aslında oradaki kayıp adayı işaret ediyor. Hani dikkat edin vesaire diye. Neyse, Sedef Adası işte Büyükada'nın yanındaki ada. Orada da yerleşim var ama şey yok, trafik yok orada. Hani böyle sürekli bir vapur hattı vesaire yok. Saatlik belli saatler de var, çok az. Adaların aslında spor olarak bayağı bir şeyi var ya, hikayesi var yani. Kınalıada, Burgaz, Heybeli, Büyükada hepsinin kulüpleri var, spor kulüpleri var. Mesela Büyükada'nın top sahası. Burası topraktı. 4-5 yıl önce burayı çimlendirdiler, yeşillendirdiler. Çim saha yaptılar. Deniz kulübü olarak bayağı zengin aslında bizim adalar. Hepsinde bir deniz kulübü var. Sportif anlamda faaliyet gösteriyorlar yani. Mesela İrene buraya sürülmüş. Çocukları tarafından veya adına ilk para basılan kadın imparatoriçe olarak tarihte. İrene'nin burada bir yerde şey var. Mezarlığı var ama nerede bilmiyorum. Bayağı eski bir tarihe uzanıyor Büyükada. Arkamızdaki İsa Rum Kilisesi, Manastırı. İleride de zaten Rum Yetimhanesi var. Birazdan görürüz belki. Yıkıldı tabii, çatısı matısı bayağı bir yıkıldı ama restore edecekler, bu yıl sonunda başlayacaklar bakalım. Avrupalı aslında birkaç yatırımcı geliyor buraya. Avrupa'nın en büyük otel, kumarhane tarzı böyle bir şey yapmak, inşa etmek istiyorlar. Neyse, inşa ediyorlar. Bu dünyanın en büyük tek parça ahşap yapısı, ikinci yapısı hatta galiba. İlk değil de ikinci yapısı, dünyanın en büyük ahşap yapılarından. Neyse, bu otel inşa ediliyor. İşte kumarhane ve kasino vesaire işin içerisine girince padişah tabii şey yapıyor. Diyor ki hani burada böyle bir şey olmaz. Bunu iptal ettiriyor, bu projeyi. Bina yapılmış oluyor ama. Sonrasında da bunu ne yapalım diyorlar. İşte o zaman hani okul olarak kullanılsın, yetimhaneye verelim diyorlar. Böyle Rum yetimhanesi olarak dönüyor işin rengi.
1940'lara 50'lere kadar kullanılıyor. Bayağı fiilen kullanılıyor. Ondan sonra da öğrenci olmayınca terk ediliyor. O tarihten beri de böyle yapı atıl durumda. İşte yıkıldı, bayağı bir tarafları yıkıldı da bu sene sonunda restore edecekler bakalım. Renovasyon çalışmaları başlamıştı. Geçen sene işte Heybeliada yandı bayağı. Bayağı bir şeyden hani uçak falan geldi. Uçak gelmeseydi komple yanardı ada. Yangın söndürme uçakları geldi. Helikopterle yeterli olmadı. Uçaklar şuradan sorti yapıp sürekli su alıp adanın batı tarafına sürekli su bıraktılar. Bayağı yandı yani Heybeliada. Rüzgarı da boldur oranın. Neyse ki kurtardılar kısmen. Şimdi şey yapıyorlar. Adanın etrafında böyle yaz döneminde özellikle sürekli su dolu tankerleri falan böyle sabit tutuyorlar. Gün içerisinde ne olur ne olmaz diye. Biz şu an adanın güney tarafına yürüdük. Güney burunlarından birisi şurası. Alt taraf. Dilburnu diye geçiyor ilerideki tarafı. Dilburnu biraz daha şey yaptılar böyle sahil, deniz, plaj, kum o tarz turistik noktaya çevirdiler. Burası da ikinci burunlarından birisi Büyükada'nın. İşte karşısında Heybeliada var. Arkasında zaten çok net görünüyor. Sivri Ada ve Yassıada. Şu an adanın merkezinin güneyindeyiz yani. Yürüyerek gelinebilecek bir yer burası. Yaklaşık 30-35 dakika yürüme mesafesi. Burası bir de ayrıca yürüyüş yolu. Koşu da yapabilirsiniz. Bisiklete de binebilirsiniz. Geçen sene Orman Bakanlığı adanın etrafında ayrıca bir 6 kilometrelik bir rota yaptı. O rotada da mesela yürüyüşler yapabiliyorsun. Bisiklete binebiliyorsun. Böyle güzel bir yürüyüş ve bisiklet rotası var. Çevresi 12,3 kilometre yaklaşık adanın. Yürüyerek yaklaşık 2 saat falan sürer. Bisikletle 45 dakika sürüyor. Normal tempoda yani. İşte her yıl burada koşular düzenleniyor. Bisiklet turları düzenleniyor. Güzel etkinlikler yapılıyor aslında. Daha çok etkinlikler yapılabilir adada da. Hani bilmiyorum, çok herhalde faaliyet yapılmasın, yapılsın, yapılmasın bilmiyorum yani. Çok fazla şey yapılabilir aslında. Ama üzerine düşülmüyor galiba. Yani bilmiyorum. Ne? <laughs> Bahsedecek bir tarafım var yani. Bunun cezası var normalde de.
Bir cezayı tabii ki hafifletmenin en kolay yöntemi çok fazla kişi tarafından <laughs> yapılırsa o ceza ceza olmaktan çıkıyor. Bir kişi buraya atarsa cezayı yiyor. 100 kişi gelip atarsa sıkıntı yok yani. Adanın güzel yolları var. Yürüyüş yolları var, bisiklet yolları var. Rampaları, dik rampaları var. Tabii insanı yoran rampaları var ama 3-4 tur attıktan sonra insan alışıyor yani bir süre sonra. Sıkıntı olmuyor. Tabii adaların aslında günümüzdeki en önemli esprileri biraz daha konunun çevreci, yeşil, kendi kendine yetebilen, sıfır emisyonu odaklayabilen yapılara müsait olması aslında. Yani konu biraz daha böyle üst seviyede bir bakış açısına sahip olunabilse, adanın kendi kendine yetebilecek doğal kaynaklarını ön plana çıkartabileceğimiz projelerle çok güzel noktaları çıkartabiliriz. Sıfır emisyon odaklı ulaşım metodlarını kurgulayarak. Örneğin Yunan adalarında devam eden bazı projeler var. Mesela birçok otomobil markası bu tarz adaları pilot proje odaklı olarak değerlendiriyor. Mesela ne yapıyorlar? İşte solar paneller, şarj üniteleri, rüzgar gülleri, rüzgar santralleri. Bunların hepsini böyle kurgulayabildikleri pilot alanlara ihtiyacı oluyor büyük firmaların. Bu büyük firmalar tabii otomotiv odaklı ilerlediğin zaman elektrifikasyona geçiş sürecinde yaşanacak olan işte sorunlar neler olabilir? Tüketici bu noktada hazır mı? Enerji kaynaklarını nasıl doğru kullanabiliriz? Bu enerji kaynaklarını nasıl maliyetlendirebiliriz? Bunun yatırım maliyeti, işletme maliyetleri. Bunlar için böyle pilot noktalar gerekebiliyor. Proje alanlarına ihtiyaç duyuluyor. Burada da işte adalar ön plana çıkıyor. Özellikle bu noktada mesela Büyükada çok ideal bir yapıya sahip. Büyükada'yı nasıl değerlendirebilirsiniz? Mesela kendi kendine yeten bir ada vasfına ulaştırabilirsiniz. Bunun için çok büyük aslında <laughs> fikirlere falan da gerek yok zaten, yani yapılmış şeyler de var çok fazla. Aydınlatmadan işte tutun su geri kazanımına kadar. Yani şuranın aydınlatması için şebekeye bağlı bir enerji hattınıza ihtiyaç yok. Solar panelli aydınlatma direkleri. İşte yağmur suyu tutmak amaçlı Yapılacak olan havuzlar, su havuzları, bunlardan elde edilecek işte temiz su kaynakları. O suyu belki çok daha büyük ölçekli düşünürseniz işte elektrik üretimine kadar götürebilirsiniz. Bunlar için yani çok böyle büyük yatırımlara da ihtiyaç yok aslında. Şu an solar panelli elektrik aydınlatma direklerinde mesela şarj ünitelerini de değerlendirebiliyorsunuz. Yaklaşık işte 220 voltluk normal şebeke elektriğinden araçlarınızı şarj edebilirsiniz. Zaten buraya otomobil girmiyor da. Buranın ulaştırma yapısı da biraz daha farklı tabii. Faytonlar yerini elektrikli otobüs ve taksilere bıraktı. Otobüs ve taksiden kastım tabii minyatür biraz daha hani yaklaşık 8-10 kişilik elektrikli otobüsler, 4-5 kişilik de elektrikli taksiler dolaşıyor adada. Mesela bunlar için adanın doğusunda bir şarj alanı kuruldu. Buraya da özel tabii bir şarj alanı yapıldı. Dediğim gibi ya burada bunun yatırımı için ciddi rakamlara ihtiyaç yok. Şurada mevcut direkler var mesela. Bu direklerin üzerine kurulacak yaklaşık işte 50'ye 50, 70'e 70, 70'e 100'lük solar paneller bir aydınlatma direğinin tüm elektrik ihtiyacını karşılayabiliyor. Bunlar çok ciddi yatırımlar da değil yani aslında ama dediğim gibi ya burada <laughs> ilgili insanlarla işte ilgili bilgili insanları buluşturmak gerekiyor ama işte bunlar buluşamıyor maalesef. Bir de yetkili insanlar var. Yetkili insanlara da zaten bu konu farklı bir şekilde ulaşınca iş yürümüyor yani. Bazı işleri yürütmek için yetkili ve ilgili ve bilgili insanları bir masada toparlamak lazım. Arada maalesef yetkisiz, bilgisiz insanlar çok olunca ülkemizde birçok şey yürümüyor. Bu insanları da aradan <laughs> çıkartamıyorsunuz yani. <laughs> Çünkü onların böyle bir katalizörlük bir görevi var ülkemizde maalesef yani. Çıkartmanız da pek mümkün olmuyor onları devreden. Bilgili ve yetkili insanları bir masaya buluşturduğunuz zaman da ilginç şeyler olabiliyor. Yani düzgün bir proje çıkamayabiliyor. Çok güzel düzgün projeler de çıkıyor aslında. Bugün adanın ulaşımını elektrikli araçlar yapıyor. Taksi ve otobüsler yapıyor. Çok ciddi bir aslında trafiğe de sahip elektrikli taksi ve otobüsler. Özellikle turizm döneminde bayağı bir müşterisi oluyor yani elektrikli otobüs ve taksilerin. Rakamlar yüksek tabii. Yani <laughs> bir adayı dolaşmak 150-200 lirayı falan bulabilir hani taksiyle. Otobüs biletleri falan da çok yüksek rakamlara sahip. Ama bu normal aslında, bir turizm bölgesi olarak düşünebilirsiniz yani Büyükada'yı.
O ayrı bir konu. Aslında ne kadar uygun diyorsun değil mi? Yani burada niye yok falan diyorsun. Burada tabii önceden şeyler vardı, atlı faytonlar vardı. Faytonların yerini işte elektrikli araçlar bıraktı. Faytonları da bir şekilde araç sahiplerini işte kiralama metotların içerisine dahil ettiler. Atlar da adanın güney tarafına gönderildi. Orada barakalar var. Orada yaşamlarını devam ettiriyor. Yaklaşık 50-60 tane at var galiba adanın güneyinde. Ama işte atlı faytonlar tabii işletenler vardı yani. <laughs> O işletenler bir şekilde gözetilmesi gerekiyordu. Bisiklet kiralama metoduna dahil edilerek tabii ki onlar gözetildi. Çünkü hatırı sayılır bir aslında şey var. Normalde bunun adada yasak olması gerekiyor. Tabii bunun adada nasıl dolaştığında sorgulamak lazım ama maalesef bir şekilde dolaşıyor yani adada ve siz bunu engel oluyor musunuz, olmuyor musunuz veya ne amaçla dolaşıyor onu akıl erdirmek mümkün değil. Ama böyle özel işte hikayeler oluşabiliyor yani. Bu araç nereden geliyor, nereye gidiyor, belediye bunu görmüyor mu, zabıtalar ne işe yarıyor falan diye sorgulamaya başlıyorsun kendi kendine. Büyükada şu an gayet iyi yönetiliyor, bir sıkıntı yok. Benim açımdan en azından. Doğru bir yönetim var. Fakat tabii ki artan bir nüfus oluyor yazın. Onu idare edebilmek çok zor. Yönlendirebilmek çok zor tabii ki o nüfusu. Ve azalan bir nüfus var tabii kışın döneminde de. Orada da ihtiyaçlar çok farklılaşıyor. Talepler çok farklılaşıyor. Yani fayton tarafına geri dönersek işte elektrikli bisiklet, elektrikli scooter niye adada yok? Sahiplik olarak var. Kendiniz sahipseniz kullanabiliyorsunuz ama bir ticari model içerisinde dahil ettiğiniz zaman olmuyor. Neden olmadığını bilmiyorum. Az önce dediğim gibi yani fayton sahiplerinin normal bisiklet kiralama modelinde pay sahibi oldukları için onların elektrikli scooter tarafındaki bakış açıları biraz olumsuz olabilir. Onun haricinde işte elektrikli scooter paylaşım modelleri niye adalarda yok? Bin Bin yok, işte Martı yok gibi. O markalar niye yok? Olsa ideal olmaz mı? Olur tabii ki.
Burada nihayetinde toplam bir enerji dönüşümüne ihtiyaç var aslında. Nedir bu toplam enerji dönüşümü? Kendi kendine yeten bir ada. Solar panellerle, temiz su kaynaklarının oluşturulmasıyla, rüzgar gülleriyle kendi elektriğini üretebilen, kendi içme suyuna kavuşabilen, yani merkezden bağımsız, şebekeden bağımsız, anlık pik değerlerinde belki bir enerji talebinde hani orada da enerji depolamayla bunu destekleyebilirsiniz. Avrupa'da bu tür adalar ciddi anlamda projeyle destekleniyor. Proje zengini bir sürü ada var. Büyük adalar da yani Prens Adaları diye geçer burası. Prens Adaları da mesela bu anlamda çok güzel projelere sahip olabilir. Olması gerekiyor yani daha doğrusu. Fiyat olarak tabii ki turistik açıdan baktığınızda normal ulaşım maliyetlerine göre pahalıydı tabii ki. Ama şu anki hani rakamlar dediğim gibi bir turizm merkezi olarak bakarsan adaya pahalı değil. Olması gereken rakamlar. Yani o kadar abartı rakamlar yok. Eğer yüksek rakam geliyorsa yürüyün. Adayı yürüyebilirsiniz çok rahatlıkla. Yalnız şöyle, tabii ki bir günde yürümek biraz zor olabilir. Hani adayı anlatmak gerekirse 3 güne bölmek lazım. Adayı gezmek adına. 3 güne böldüğünüz zaman çok rahatlıkla gezebilirsiniz adayı. İşte doğusu, batısı ve ortadan sonra güneye doğru 3'e bölebilirsiniz adayı gezmek adına. O zaman gerçek anlamda tüm sokaklarını gezebilirsiniz. Tabii tarihsel olarak hani ciddi anlamda bir tarihi bir özelliği var adanın. Birçok aslında şairimiz, yazarımız, hikaye anlatıcımız ve hatta sürgüne gönderilenlerin merkezi. İşte Troçki mesela ilk kadın imparatoriçelerden Irene. Bunun gibi birkaç isim daha böyle sürgün olarak buraya gönderiliyor. <laughs> Büyükada'ya gönderiliyor. Tabii onlar da Büyükada'nın yaşantısında biraz daha söz sahibi oluyorlar. Şekillendiriyorlar en azından. Tabii vaktiyle anlattığımız zaman işte faytonları yerine artık elektrikli araçlar alsın vesaire dediğimiz zaman hani <laughs> kastımız bunlar değildi ama işte Çin'den alelacele böyle örnek <laughs> elektrikli araçları buldular, getirdiler. Bunları taksi ve otobüs diye işte sisteme entegre ettiler. Oysa ki yerli olarak çizilebilecek, yerli olarak üretilebilecek elektrikli modelleri yapılabilirdi. Hatta yapıldı zaten. Vaktiyle elektrikli taksi yarışması açılmıştı.
Ama ne oldu? Yarışma sonuçlandı. Pek bir şeye ulaşmadı konu. Sonra faytonlar işte yerini elektrikli araçlara bıraktı. İşte bir an önce de elektrikli araçlara geçelim diye gidildi. Çin'den böyle Türkiye'de de çok rahatlıkla üretilebilecek ilginç araçlar getirildi. Neyse yani işte hızlı, kısa, ani çözümlerimiz böyle oluyor maalesef. Umarım yerlilik oranı yüksek elektrikli araçlara döner konu. Ama tabii bunların kontrolü gerekiyor. Hız sınırlaması gerekiyor. Mesela ciddi anlamda hızlı gidiyor bu araçlar. Ve çarşının içerisinde işte Büyükada'nın ana caddelerinde hiçbir şekilde kontrolsüz bir şekilde bu araçlar hızlı bir şekilde seyri alabiliyor. Yani elektrikli işte taksiler, otobüsler eğer boşsa zaten böyle bir yarım saat beklesen caddenin bir köşesinde ve kameraya çeksen hepsini net bir şekilde görüyorsun. Boşsa eğer araçlar hem hızlı gidiyor hem de şoför <laughs> elinde telefonla sürekli yani. Telefona bakıp ilerliyor. Bir kere kaza olma riski çok düşük diye düşünüyorlar. Oysa geçen ay işte 2 tane kaza oldu. Hani nasıl kaza olabilir burada diyorsun yani. <laughs> Ama Büyükada'nın merkezinde bile kaza yapabiliyorsun yani. Bunu başarabiliyoruz. Neden? Çünkü ciddiye alınmama, kontrolsüzlük, baştan sağma. Elektrikli otobüsten kastım da bu işte. Yaklaşık 8-10 kişi binebiliyor. Arkasında bunun ayrıca bagaj olarak kullanabildiğin veya yine yolcu olarak kullanabildiğin bir alanı mevcut. Elektrikli otobüs diye geçiyor işte bu. Bunlar Çin'den alelacele getirip sisteme dahil edilen araçlar. Ya umarım yerlilik oranı yüksek işte elektrikli araçlar gelir de biraz daha kendimize özgü bir ulaşım metoduna sahip olabiliriz. Burasının özel bir <laughs> noktası yok, durumu yok. Sadece tepe, boş kalmış bir tepe. Hani boş kalabilme şansına ulaşabilmiş nadir noktalardan birisi Büyükada'nın. Kartal, Pendik manzarası. İleride Gebze'ye kadar görebileceğiniz. Hatta 3. köprü bile, Osman Gazi Köprüsü bile görünebiliyor şuradan ayakları. Onun haricinde özel bir noktası yok. Ama adanın en yüksek noktalarından birisi.